Macaristan Başbakanı Orban dedi ki Türkiye Avrupa'yı güneyden korumasa Macaristan'da ve tüm Avrupa'da hayatı yaşanamaz hale gelirdi.
Evet. Evet. Hı hı.
Kaçak göç içinde boğuluyor olurduk. Bunu Türkiye sayesinde engelleyebildik diyor.
Evet. Evet.
E, ve Avrupa'nın da genel e, görüş bu şekilde e, hakim.
Evet.
E, dolayısıyla e, burada taşeronluk işi e, ama ben şuna tabii e, bir türlü anlamlandıramıyorum.
Hı hı.
M H P'nin buradaki duruşu neden böyle? Biraz da M H P açısından hani o tabanı da tanıyan bir siyasetçi olarak e, ne dersiniz?
Evet. Son genel seçimlerin ardından Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu beyanatı sık sık hatırlatıyoruz. Şöyleydi. Önümüzdeki yıllarda çok şey değişecek. Evet. Dilerim Türkiye değişmez diye, yani başka bir hale bürünmez diye. Ardından kendisinin getirmiş olduğu teklifler vardı. Şimdi burada M H P'nin toplumun önünde koymuş olduğu bir takım siyasetin M H P'nin kendi parti programı, kendi politikası olduğunu inanmıyorum. Değil de zaten. Nitekim Devlet Bahçeli'nin anonsuyla başlayan bu pazarlık süreci için aynı şeyi söyledim.
Evet.
Dedim ki bu M H P'nin politikası değildir, bu A K P'nin de politikası değildir ve hatta bu başkent Ankara'nın da politikası değildir diye söyledim ve sürekli bunu tekrar ediyorum. Şimdi yine söylemiş olduğumuz bir söz vardı. Ee, Suriye'deki iç savaşın ardından çıkması, çıkmasının ardından iç savaştan sonra buraya gelen Suriyeli sığınmacılar için demiştik ki onlar bombalandıkları için gelmediler. Gelmeleri için bombalandılar diye söyledik.
Hmm.
Bu şuydu. Evet, Suriye'de tekil, üniter, tek parçalı bir yapı ülke istenmiyordu. Suriye'de, Suriye'nin parçalı bir devlet olmasını isteyen Orta Doğu'daki tek ülke İsrail'dir. Orada Kürtlere, aslında Suriye Kürtleri de demek pek doğru olmayacaktır. Çünkü bir terör örgütü söz konusudur. Ee, diğer, diğer, diğer meşru Kürt siyasal partileri yutmuştur.
Evet.
Ee, Suriye P K K'sı çünkü. Bir garnizon devletçik kurdurma peşinde gidiyordu. Fakat Suriye'de, yani nüfusu yirmi iki milyona varan Suriye'de nüfusun sadece yüzde on beşi e, Kürt kökenli, Kürt etnisitesinden geliyor. Hal böyleyken şu gün elinde tutmuş olduğu coğrafya S D G'nin yüzde otuzu Suriye'nin. Ve de en önemli kaynakları su ve petrol kaynakları. E peki burayı nasıl elde tutabiliyor? Çünkü o coğrafyada yaşayan Arap ahali Türkiye'ye geldi. Yani altı milyonu aşkın Suriyeli Arap nüfus Türkiye'de. Gelmesinin sebebi işte orada dikensiz gül bahçesi bırakmaları içindi Suriye P K K'sına bırakıldıktan sonra. Şimdi birbirine hep bağlayarak gideceğim. Ardından Bahçeli'nin o Türkiye değişmez açıklaması, Suriye'de bu, bu iş ve bizim onları kabul etmemiz ve Urban'ın açıklamasına bağlayacağım. Evet, biz onları burada tuttuk.
Biz dünyanın göçmen çöplüğü olduk, kampı olduk ve Avrupa'yı koruduk, tampon bölge olduk.
Tampon bölge gibi oldu.
Arada hatta gözdağı vermek için güya sınırı bırakıyoruz dedik. Utan, yani utanılacak görüntülerle göçmenleri Edirne sınır kapısına gönderdik falan. Evet, burada tuttuk o insanları ve bu sebeple de her seçimde Avrupa Birliği'nin desteği A K P hükümetinden ve Tayyip Erdoğan'dan yana olmuştur. Her seçimde. Sonra son dönemde, son bir yıldır özellikle A K P Genel Başkanı Sayın Tayyip Erdoğan'ın ağzından şu sözleri duymaya başladık. Türk, Arap, Kürt vizyonu. Türk, Arap, Kürt vizyonu diyor. Yani şimdi Türk-Kürt kardeşliği falan filan denirdi de bu Arap'ı ne ara buraya ve niye eklediniz? Ve ardından da bir de tutup bizim e, bütün Türk ulusal tarihine ve e, zaferlerimize Arap'ı da ortak etmeye başladı. Yani Malazgirt'e Arap'ı ortak etti. Şimdi biz Malazgirt'i kutluyoruz. Bana bir tane Arap ülkesi göster, bir Arap topluluğu göster Türkiye dışındaki Malazgirt'i kutladı. Malazgirt'ten zafer diyor söz ediyor olsun. Evet. Bu yoktu. Veyahut hakeza Çanakkale içinde yani. Şu gün Türkiye sınırları dışında kalan coğrafyadaki Arap nüfus için biz Çanakkale'de şöyle yaptık diye yoktu. Neyse bu, bu lafın ardından şimdi iki gün evvel Sayın Cumhurbaşkanı bir toplantıda konuşma yaptı ve ısrarla altını çize çize, üstüne basa basa şunu söyledi. Dedi ki, duvarlara afişler yapıştıran muhalefet partileri vardı gelen sığınmacıları göndereceğiz diye. Hayır, onları göndermeyeceksiniz, göndertmeyeceğim. Buradadırlar, onlar burada kalacaklar diye söyledi. Halbuki iç savaştan sonra Suriye'deki buraya gelenler için şu denmişti. Yazık, bunlar iç savaştan gelmiş olan insanlardır. Ve de hukuki statüleri geçici koruma altındaki e, sığınmacılardır. Geçici koruma altındadır. Savaş bittiği zaman ülkelere döneceklerdir diye, diye söylendi. E, bitti savaş. Ve hatta siz kendinizi Fatih ilan ettiniz. Ve de işte şimdi Suriye'nin başına bulunan Şara'nın e, Emevi Camii'nde namaz kılıyor olmasından gururla söz ediyorsun. Bu aynı toplantıda ettiği sözlerle. Niçin bunlar gitmiyorlar ve niçin göndermeyeceğim diyorsun? Neden bunları burada tutmaya devam ediyorsun? Sadece bunlar değil ki, beraberinde Afganlar ve diğer Orta Doğu ülke ve Afrika, Afrika ülkelerinden gelenler, Pakistan'dan gelenler, toplamda on üç milyonu bulan bir kaçak nüfus söz konusu ülkede ve bunları biz bu ülkenin kaynaklarından bakıyor ve besliyoruz. Yani burada yaşanan gıda enflasyonunun yüksekliği, hayat pahalılığı, kiralar, gayrimenkullerin fiyatları artışının bir sebebi de bu. Fazladan on üç milyon insana bakıyoruz. Peki niçin göndermeyeceğim diyorsun? Bu nüfus sana bir şey için lazım mı yarınlarda? Tam da bu, bu cümlenin e, bu cümleyi kazıyalım. Bu nüfus sana yarına da bir şey için lazım dedikten sonra şu var. Diyor ki aynı, aynı Cumhurbaşkanı e, aynı konuşmasında ve bunu birkaç kez tekrar etti.
seksen altı milyon vatandaşımızla beraber, beraberinde kendini bu topraklara ait hisseden, kendini bu topraklara ait hisseden on milyonlarca insanla beraber yeni destanlar yazmaya hazırlanıyoruz.
Evet.
Cümle bu. Şu cümlenin garipliğine bakın. İki haftadır üst üste Zafer Partisi olarak basın toplantısında A K P'nin Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'a ve Sayın Cumhurbaşkanı'na hitaben soruyoruz. Kimdir bu on milyon ve veya on milyonlar? Şimdi burada on milyonu aşkın bir düzensiz göçle gelmiş kaçak nüfusun olduğunu biliyoruz. Bunlarla mı bir destan yazacaksınız? Ya bunun dışında Suriye, güney sınırımızda Suriye'de ve Irak'ta ve hatta doğu sınırımızda İran'da olan ama hiç de iyi komşu, komşumuz olan ama hiç de iyi komşuluk gütmeyen, terör yapıp canımızı yakan nüfustan mı söz ediyorsunuz? on milyonlarca insanlarla bir şeyler yapacağız diye. Bunu niye açıklamıyorsunuz? Çünkü bakınız siz kendi haneniz, aileniz için bir hesap kitap yapıyor değilsiniz ki ben size e, soru sorma hakkımı kendimde bulmayayım. O sizin aile sırrınız olabilir. Ülke için karar vereceksiniz. Beni ilgilendiriyor, bütün vatandaşları ilgilendiriyor, çoluk çocuğum ve geleceğimi ilgilendiriyor. Bunu gizli tutamazsınız. Bu on milyonlarla hangi destanı yazmaya hesaplıyor? Şimdi bir şeyler yazılıyor. Bunun e, dibacesini, ön sözünü işte bölge valisi olan A B D'nin Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack açıklıyor. Yani bir şeyler yazılmaya başlamış, ön söz, ön sözü yazmaya başlamış.
Evet.
Hazar'dan Körfez'e kadar Türkiye'nin ve Yunanistan, Türkiye ve Yunanistan gibi ulus devletlerin önünde engel olduğu enerji koridoru diye adını koyuyor. Az önce Can Bey'in söylemiş olduğu ulus devletlerin hedef alınması. Ya şimdi ulus devletlerin hedef alınmasının başlangıcı bin dokuz yüz seksen e, e, neoliberal ekonominin yükselişle beraber başlamıştı. Ulusüstü yapılara ulus devletleri evirmek istiyorlardı. Neydi bu? Çünkü küreselleşme rüzgarları esiyordu. Fakat o günkü küreselleşmenin bayraktarı olan, globalizmin bayraktarı olan A B D bugün ondan vazgeçmiş vaziyette. Çin, Çin karşısında yenildiği için şimdi kendisi gümrük duvarlarını yükseltmeye
Korumacılık diyor.
Evet.
başladı. Bize ulus devletler, uluslararası sermayenin dolaşımının önünde engeldir ulus, ulus devletlerin gümrük duvarları, bu yüzden yıkılmalıdır diye A B D şimdi kendisi gümrük duvarlarını yükseltiyor ve hatta ticaret savaşlarını başlatıyor. E bundan öyleyse madem ulusüstü yapılara sizi eviremedik, öyleyse ulusaltı yapılara bölelim. Nedir o? Etnik kimlikler, inanç kimlikleri, meslek kimlikleri halinde bölelim, parçalayalım. Tek ki ulus halinde ve ulus devlet halinde kalmayın diye. Bunun farkındayız. Bunun farkında olan Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları sayısının artması dileğiyle.
Ama çok güzel, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, son on üç dakikamız değerli konuklarım. Onun için e, iktisatlı kullanalım lütfen. <laughs> Sayın Kayacı buyurun. Ee, yani siyasi partilerin bu çözüm komisyonundaki duruşları, iktidara tabii ben gene soracağım size. M H P'yi, ya kırmızı çizgileri olduğumuz, e, olduğunu bildiğimiz M H P'yi çok farklı bir noktada görüyoruz.
Düşündüğümüz veya. Şimdi ben aslında
Yani Türkiye'nin çok sorunları var. Saatlerce konuşabiliriz. İşte göçmen sorunu bunlardan bir tanesi. Ekonomik başlı başına bir sorun. Ee, bütün dünyaya yurtta sulh, cihanda sulh ezberleten bir millet olarak bugün e, oysa bir ülkenin güvenliği de sınır komşularının bütünlüğünden geçtiğini bilmemize rağmen Amerika'da kendi sınırlarını korumak için de binlerce, yüzlerce e, dünyanın çeşitli yerlerinde üs kurmasına rağmen biz maalesef e, bu noktada başarılı olamadık ve komşularımız rejimleri değişti, parçalandı, etnik kökene göre ve mezhepsel e, anlayışlara göre bölündü ve bu sefer emperyalist devletlerin arzu ettiği bir ortam oluştu ve en büyük Orta Doğu'da kazanan da İsrail oldu. Çünkü İsrail'in önünde artık bir engel kalmadı. Bütün bölgeyi kendi arka bahçesi gibi rahatça kullanabiliyor. O zaman bütün bu sorunları çoğaltabiliriz, saatlerce konuşabiliriz ama demokrasilerde çözüm üreten siyasi partilerdir. Siyasi partilerin de bunun konuşulacağı, tartışılacağı yer biraz önce ifade edildiği gibi meclistir, yani parlamentodur. Fakat şunu anlamakta zorluk çekiyorum. Şimdi hepimiz bir vatan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı paydasında eşit miyiz? Eşitiz. O zaman siz bir sorunu parlamentoda niye Kürt sorunu diye tartışıyorsunuz? Çelişki değil mi bu? Bu Türkiye'nin sorunudur.
Evet.
Siz şimdi bir sorun varsa siz bunu baştan, bir de siyasiler, siyasi aktörler bunu, siz parlamentoya siz bunu böyle taşırsanız, bir taraftan anayasada diyorsunuz ki herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır diyorsunuz. O zaman ortak paydamızdan niye hareket ederek biz sorunları dile getirmiyoruz? Ben Karadenizliyim, Karadeniz'de sorunları var. Güneydoğu'nda sorunları var, Ege'nin sorunları var, Marmara'nın sorunları var. Bu dili yani biz kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Artı siyasiler olarak gerçekten Ankara'da ne konuşuyorsak Diyarbakır'da onu konuşmamız lazım. Diyarbakır'da ne konuşuyorsak Ankara'da onu konuşmamız lazım. Kendimize dürüst olmamız gerekiyor. Ülkenin özellikle yani e, bu kritik süreçte kendi menfaatlerimizin ötesinde olaylara bakmamız lazım. Koltuğumuz, makamımız, şumuz, bumuz. Yani biz şimdi maslahata sığınarak Cumhuriyet'in temel değerlerinden taviz vermeye başlarsak bunun sonu gelmez.
Evet.
Ülke parçalanır, farklı bir noktaya gelir. Onun için bu noktada zaten arkadaşlar ifade ettiler. Yani bu, bu kurgu, bu senaryo burada yazılan bir senaryo değil. Bu senaryonun e, özgün bize ait bir senaryo değil. Biz de bu özgün